Çok mesela uğraştırıyor yani.
Çok basit bir şey bu arada.
Çok basit bir şey aslında da.
Bir iyice büyüttü.
Bir yere O şey kahveyi bile bir açılı içti o gün videoda yani. Şu onu yap.
İyi güzel.
Nasıl açılıyor acaba bunun ayağı? Bunun ayağı nasıl açılıyor?
Ne istiyorsun hayatım? Şu an kayıttasın bu arada biliyorsun.
Evet.
O da şey deyip diyor, benim zevklerim kimsenin nezdinde makul bir zemine oturmak zorunda değil.
<laughs> Sabah uyanırken bir güzeli.
<laughs> Evet o işte. Ama Suzan bir şey söyleyeceğim. Bir tane hangi bölüm olduğunu unuttum. Özellikle yorum yazdım var ya, dedim ya izin günün olunca Suzan çok güzeldi.
He.
Çok uğraşmışsın ama çok güzel oldu.
Evet. O evde uyandığımda falan yaptığımı söylüyorsun değil mi?
Evet.
Onun açıları falan evet özellikle seçtim.
Suzan çok güzel yapmışsın.
Ben de sevdim. Ona benzer videoları çok seviyor insanlar.
Helal.
Ben de çok seviyorum ama çok zor.
Ama her zaman yapması zor oluyor.
<laughs> Hem de sana yapman lazım biliyor musun?
Ya şey bile yapmıştım mesela.
Full mesai.
Buzdolabının içine kamerayı koyup onu bile yapmıştım yani.
Kamera koyup çekişim, ayaklarımı falan ve onları var ya çok güzel ayarladım. Yani montajı 4 gün falan sürdü.
Hadi ya.
Buse. Çünkü mesela merdivenin aşağısında bir tek kamerayla ya. Aşağı koyuyorum, iniyorum, alıyorum, tekrar çıkıyorum, onu koyuyorum. Kendinize bak, video yükleme kaç dakika? 72 dakika yazıyordu o video, o günkü videoda.
Oha.
72 dakikayı, evet aşkım 72 dakikadan işte kaç dakika?
Hepsini attığında öyle. Evet.
20-24 dakikayı falan yapabiliyorsun. O da gerçekten zormuş ya. Vallahi montaj yapanları sadece takdir edebilirim yani. Hani şimdi mesela geçen gün şey izliyorum.
Sağ ol kardeş.
Montajlarını böyle yemin ederim bak bu sefer montajları.
O yüzden Canva bayağı iyi oynuyor şu anda. İşte CapCut'la da ama attığın yere Instagram.
Hı hı. Evet doğru. Yani çöplük de zaten yani.
Uğraşamazsın. TikTok veya Premiere Pro karşılaştırması o şekilde düşün.
Evet doğru.
Premiere Pro çok daha ayrıntılı ve çok daha izlendiği saçma bir dönem vardı yani.
Anladım. Ve çıkıp içine böyle içine böyle seni eleştiren ve yeren yorumların olduğu videolar bir de. Hani atıyorum öyle 563. vlog. Anladın mı?
Yani.
Hani artık oradan belli bir kazanç elde ettiği için kimse onun hizmeti vereceğim kişinin dikkat edeceği şeye göre hizmet etmeye okeyim ama ben yani ya da bunun gibi bir şey düşünen biri için çok gereksiz bir ayrıntı diye düşünüyorum yani.
Tabii canım, tabii tabii. Düşünüyorum çünkü hava kararıyor. Kitap okuyamayız yani en azından.
Evet, kitap okuyamayız, doğru bildin.
Yani otururuz.
Sen tuvaletine girdin mi gerçekten Buse?
Hayır.
Çok muhteşem yani tuvalet.
Şey gibi, keş gibi. O çok güzel.
Hayır hayır öyle değil.
Aşko ben pazarda genelde kendi bedenime göre bir şey bulamıyorum.
Şu?
İnan bana. Yani belki o da 2 numaraymış. Ha, aynen ama. Ha, buna bakacağım bir. Bu vatka.
Ha ben bir de ters tutuyormuş.
Böyle. Rap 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 rap.
Bakmam lazım.
Yani, tabii hep böyle geziyor. Benim saçımın muhteşemliği. Benim bunu toplamam lazım.
Düşünüyor musun? Yeşil.
Bu ne kadar?
Kumaşını fark etmezsen o ipek.
Yani anlatmayacağım.
37 ama 38'e de olur. Deneyin kızlar.
Evet.
350 lira.
Oha çok beğendim.
Bebeğim.
Deneyebileceğim mi? Benim ayağım olmayabilir ama.
Deneyebilirsin.
Senin kaç?
37,5 giyiyorum.
Benim de 37 37.
Bence olur. Benim
Dokununca tamam. Evet. Evet. Suzan'ın kamerasını kaçırdım.
12 milyar.
Milyar.
19,5. 6000 TL.
Ezgi'min çantaları. Annemin çantaları.
Çok keyifli.
Hele hele göz nuru. Ne? Elini kendiniz yapıyorsunuz.
Annem yapıyor.
Annen yapıyor.
Annem yapıyor.
Merhaba. Harika valla. Şöyle çekiyorum bunları. Standlarda çekim yapıyorum.
Tabii tabii aynen. Buse Hanım artık bu işi kavradı. 8 saat maruz kalınca o da bana, tabii o gün maruz bıraktım çünkü onu ona. Tabii ki abi asla. Açılarını falan biliyor artık, böyle kahveyi bile böyle açılı içti o gün videoda yani. Şovunu yaptı abi. Bunlar çekebilir istediği kadar özgürce.
Geziyor değil mi? Stand stand.
Anahtarlık geldi, anahtarlık.
Oturmuş hemen. İlk. <laughs>
Çok güzel.
Ayağı nasıl açılıyor? Şu an kayıttasın bu arada biliyorsun.
Evet biliyorum.
Tamam. Okay. Onu biliyor. Onu çözdüm. Bak şuradan iki ya da kendin aktif olarak dinliyorsan, dinleyiciysen oralardan işim yoksa gerçekten gelip yapabilirim.
Aşkım.
Normalde çok tercih ettiğim bir şey değil. Çünkü bu benim işim aynı zamanda. Aslında hobi olarak başlayıp sonra işe dönüştü.
Aynen. Yo, ben size video çekiyorum.
Abi beni habire özelden arayıp delirtiyordu yani.
Haber aynen. Gel, çek, devam edelim.
Gruba da yazdım ya beni özel.
Seviyem hiç hoş değil.
İşte peçete var.
İçine koymuşlardır diye düşünüyorum bu sosu.
A, iyiymiş.
Sence? Islak mendil özellikle su ıslak mendil.
Bence çok fazla düşünceli düşünceli yaptıkları için ben de koyduklarını düşünüyorum.
Ay bu kurabiye. Ay.
Onu işte bana verdikleri o.
Ay koklu. Arkadaşlar ben kurabiye yiyemiyorum şu an ketojenik diyetten dolayı ve Anıl'ların Rakım Burger'ından hamburger aldı Buse. Ben ızgara tavuk aldım. Ve kurabiye <laughs> gözüküyor mu bilmem de. Ben görüyorum o yeter. Çok güzel kokuyor. Mesela bu dipnotu düşmek istedim. Bu soğuk.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Bakar mısın?
Burada oha, sana şey meze olsun diye.
Bana Marolla bakar mısın?
Bu mu senin acaba?
Aşkım bilmiyorum. Izgara tavuğumsu bir şey olması lazım. Ve benim sofram.
Bu ne lan? Bu galiba.
Evet o bebeğim.
Aynen bu. Ah, çok güzel gözüküyor. Hayal kırıklıkları da muhtemelen şey olacak yani artık hani.
Daha hafif geçecek biliyor musun?
Ya hafif geçmesi de değil hani şey gibi. Ya aşık oldum o bana nasıl sevmedi, nasıl şöyle yapmadı falan böyle. Neden olmadı ki ya falan öyle bir şeydi.
Hayıflanma gibi birazcık ya.
Evet yani.
Hayıflanıyorsun hayata ve şey bence Buse. Mesela aynı şeyi hissettiğimde ben kendime şey sormuştum. Doğru hissetmişim aslında. Anıl'dan ayrılsam dünyanın sonu olmayacağını bildiğim bir şey değil ama bu benim yetişkin olmamdan kaynaklı bir hissiyat. Neler yaşadım, ölmedim de bu da öldürmez biliyorum. Ama şunu da biliyorum ikinci planda kalmama da yeten şey. Çünkü ikinci bir alternatif için tekrar bir arayışa girmek ve bu frekansı yakalamak için uğraş verebilecek o kadar yıkımdan sonra bulamamışım. Şimdi gelmiş. Çok ihtimal gördüm ve o formda biri yok Buse. Ben böyle en şey narası atan, böyle yok kıskanç değilim narası atan adamın bile ilişkideki tiklerini bana anlattığında dedim ki oha senden hiç beklemezdim benim için.
Bu gelecek potansiyel ilişkimde zaten benim dilediğim şey bu tamamen. Yani ikimizin aşık olmamıza, ölüp bitmemize gerek yok. Sadece ikimiz yeterli düzeyde birbirimizin hayatına dahil olmak isteyelim ve bunun için bu şekilde çaba verelim.
Evet. Evet.
Saygımız ve sevgimiz olsun yeterli.
Heh, aynen öyle. Geleni böyle değerlendiriyorsun. Atıyorum 10 maddeden 6'sına 7'sine uyuyorsa, 6'sı çok okey bu arada, yüksek bir sayıda yani. 6'ya uyuyorsa diyorsun ki okey. Yani tamam ya hani bununla bir denenir falan demen lazım artık.
Hı hı. Tabii canım, aynen. Bazı şeylere göz ardı ederek yapıyorsun zaten.
Evet aynen.
Bakalım.
Açıkçası öbür türlüsü mümkün değil çünkü.
Bakıyorsun da sen de ben mükemmel insanlar mıyız sanki yani binlerce arızamız ve sorunumuz ve gerçekten garip davranışlarımız ve garip tutumlarımız var birçok konuda yani.
Hayır canım. Karşılıklı tolerans gösterebileceğimiz insanlar olması gerekiyor.
Aynen öyle yani hani. Ben diyorum ya, herkes hep derler mesela ben hep diyorum mesela Anıl diyorum sen bana sahip olduğun için çok okey yani sana şunu sunuyorsun, şunu yapıyorsun ama ne alaka? Bak ben bunu kendi onun için de söylüyorum hayatım ben de sana sahip olduğum için neye sahip olduğumun farkındayım. Çünkü yüce bir şey yani. Sen diğer birçok insana benzemiyorsun benim nazarımda ve tam istediğim erkek beyninde bir düşünce yapım var. Bu benim için çok muazzam bir şey yani. Hani bu da benim arzuladığım bir şeydi. Ben de bundan doyuyorum yani. Sen de hep o da hep öyle der. Haklı. Baktığın zaman ikimiz de esnaf çocuklarız. Yani esnafın çocuklarıyız. Tamam okey. Bir kere ailemiz çok uyumlu ama dost olmalarına gerek yok. Anıl sıfırdan bir birey olsa babam eski tesisatçı olup şu anda TOKİ'lerde bilmem ne diyor. Oha benim babam da derim yani anladın mı? Hani birlikte olmalarını gerektiren bir durum yok ki. Benzer bir aile tipolojimiz var. Onlar da ailelerine düşkün. Mesela Sefa amcayla Ayşe teyze de kendi ailelerine düşkün. Benim anne babam da kendi ailesine düşkün bir aile. Baktığım zaman çok yönden benziyoruz. Yani ve ailede dışlanan çocuklarız. Bu da güzel bir artı bu arada. Ben de dışlanan çocuğum. Anıl da hep dışlanan, sorgulanan, itilen bir çocuk olmuş. Karanlık olmuş. Işığım da yok.
Ters dönme.
Ha şöyle yapayım bari. Ay kapanış yapmak için açtım da yani şu anki sabahki tipimle şu anki tipimin hiçbir alakası yok. Çok güzel vakit geçirdik. Çok böyle Aşık Veysel'e gittik. Gün içerisinde Vintage Pazar'a gittik. Hem çok yorulduk ama şu an motora binip eve gitmemiz lazım. Fakat burada köpek istilası var Aşık Veysel rekreasyon alanında. Ve ya benim köpeğim falan var. Hayatta Buse de zaten hayvanlardan korkmaz ama şöyle küçük bir problem var. Bunlar sürü halinde takılıyor ve motorları tikleri var. O yüzden biraz gerginim. O yüzden şu an motora binip eve gideceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. YouTube'da lütfen abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde birilerinin önüne çıkacağız. Bu tarz videoların gelmesini zaten siz seviyorsunuz. Böyle özelden bana yazıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu videolar aracılığıyla beni tanıyan ve kitabımı alan insanlar oluyor. Bunlardan biri zaten Tatlış Beyza'm. Onu gerçekten sevdim yani. Beyza ile tanıştığım için çok mutluyum bu vesileyle. Böyle birkaç arkadaş daha yazdı bana. Kitabımı satın aldılar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Kitap konusuna nereden geldik? Deminden beri kitaplarla ilgili konuşuyorduk. Onu araya sıkıştırmış oldum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize cici cici bakın. Hoşça kalın.